İstemeden büyümüş bir ağaçtan bahsediyorum. İstemeye istemeye büyüyen ağaçlardan. Toprağı, güneşi ve suyu istemeden ve kuşu ve rüzgarı. Bazı yerleri hiç olmayan bir ağaç, bazı yerleri olması gerektiğinden fazla. Doğrusu bir yerine kadar güzeldi hayatım. Ne zaman kötü bir şey olsa Allah büyüktür diyordu babam ve genişliyordu her şey. Bir ovadaydı aklım. Kalbim bir dağı küçültüyordu. Kalbim bir dağı kıpır kıpır içime atıyordu. Zaten giderim diye bakıyorken her şeye, uğurlanıyorken 14'ünde ilk tenezzül ile ufalandım. Ferahladı gövdem. Veda ettiğim her şeyin tam ortasında kaldım. Sana bakarken sözcük demeyi de iki tane aynı harfin yan yana geldiği sözcükleri de seviyordum. Allah, tenezzül ve tereddüt ve şehrin dışındaki evleri. Seni o yüzden o kadar ve öyle seveceğimi o zaman anladım. Bir gün dedim ki kendime, bir gün dedim ki babama, kendimin ağacı oldum ben. Kendi kendine bir ağaç nasıl oluyorsa öyle. Allah zaten büyüktü. Ama babam Allah büyüktür dedikçe yalnızız sözcüğü geliyordu gözlerimin önüne. Evimiz eğimliydi. Kavmemiz eğimliydi. Tekini kaybetmiş bir şey gibi, her yerden bir şey gibi çıkıyordum dışarıya. İnsan nasıl en son bir kere hiç dönmüyorsa öyle. Babam neden bana bakıp Allah büyüktür diyordu herkese? Ne istediğini bilmekten ve her şeyi isteyerek yapmaktan bahsediyordu herkes. Oysa artık hiçbir şeyi isteyerek yapmayan, gününü değil, kökünden sökülmeye bekleyen bir ağaçtım. Bir ağaçtım ve diyordum ki elbette yalnızlık kapacak ormandan ayrılanı. Elbette bitmeyecek hiçbir şey. Elbette ortasında kalacağız her yerin.
Ama istemeye istemeye büyümüş bir ağaç daha ağaçtır. Biri beni bulsun diye beklemediğim yeryüzü daha yeryüzü. Ya yalnızların bazı yerleri hiç yoktu, ya bazı yerlerinin bir teki daha büyüktü diğerlerinden. Bir gözü diğer gözünden, bir eli diğer elinden. Gittikçe yakınlaşan, hem gidip hem yakınlaşan şeylerin yalnızlığıyla bazen hiç, bazen günlerce bir boy aynasından sen bana bakıyormuşsun gibi baktım kendime. İstemeyerek kaldım o pazartesi, salı, Temmuz günleri. İstemeyerek baktığım o dağ, deniz, ova yerleri. Gövdemde bir çağ değişiyormuş gibi sesler. Başımı tutup artık geçsin diyordum. Artık geçsin. Bu benim seninle gidip diğerleriyle döndüğüm çağ. Bu benim sana durup kendimle yürüdüğüm yeryüzü. Bu benim seninle uyuyup başkasıyla uyandığım dünya. Artık geçsin. Devam eden bir fotoğrafın içinde olmaya olmaya büyüyen bir ağaçtım. Eskiden sadece birinin her şeyi, şimdi manzaranın herhangi bir yeri. Atlarla tayların beraber ağladığı o sabah, atların ağlayan yüzü gibi oradaydım. Ben sana yaşken eğildim dediğim o andan, ben sana taş kesildim dediğim o yere kadar. İçimde dokundukça dağılan, kurcalanırken kırılmış bir şeyin yepyeni üzüntüsü. Eskiden her yeri uzak evlere benzeyen bir yüzün vardı. Bir yüzün. Ama o sabah artık şehrin ortasında kalmış diğer evler gibi. Sanki insan en son bir kere de bulamamak için gidiyormuş gibi bazı yerlere, görememek için. Ben de geldim. Ben de çok bulamadım seni. Ağaçların altında çekilmiş fotoğrafların dağılma anı gibi. Sonra herkes gidiyor, ağaçlar kalıyor tek. Konuşurken kendi sesini duyduğu şeyleri anlatmamalı insan.
Artık olmasam da olur dediğim o sabah, bir ağaç kendini nereden nereye bırakabilir diye herkesin yüzünün tam ortasına baktım. Yalnızlar ve daha yalnızlar. Bir daha yalnızlar vardı. Her şey daha az yapmak, her şey daha az duymak, her şey daha az görmek için. Bir ağaç nasıl kendinin olur? Neresinden diye diye. Kendini omzundan nasıl öperse bir ağaç, sana öyle uzanıp kendimi omzumdan öptüm. Tekini kaybetmiş bir şey gibi, tek ama yepyeni kaldım. Bilmiyordum kime. Bilmiyordum niye.